Evet, makinemiz şu an açılmak üzere. Açılıyor. Makinemiz açıldı. Açıldıktan sonra şuna iki kere basıyoruz. Buna bastıktan sonra yazı geliyor. Yazıda şu işaret görünüyor. İşaret göründükten sonra burası geliyor. Ondan sonra burası geliyor. Buraya geldikten sonra servoya basacağız. Servo. Evet, kafaya geldik. Bundan sonra servoya basıyoruz. Böyle bir dakika falan sürüyor açılması. Evet, servoya bastım, açıldı. Sonra bunu sıfırlıyorum kafaya. Bu buna bastığımız sıfırlıyor kafayı. Kendi kendine geliyor. Sonuna kadar gelecek. Sonra F bire basacağız. Evet, şu an geldi. Sıfırlandı. Sonuna kadar. Sonra buradan F bire iki kere basıyoruz. Kafa indi aşağı. Sonra ekrana geliyoruz. Ekrandan çarpıya bas. Sonra Select Market'e giriyorsun. İstediğin pastaları seçebiliyorsun. Seçtim pasar diyelim. Şu bu pasarı seçtik. Buraya basıyoruz. Pasara girdik. Bu kadar. İyi seyirler.